Nuri Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri, bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bu güzel röportajımıza öncelikle Nuri Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. Sizleri tanımak istiyorum ve bu sektörle tanışma hikayeniz.
Hatay İskenderun doğumluyum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İskenderun'da doğdum.
Buralısınız aslında.
Evet, İskenderunluyum. Payas'ta iş yerlerim var.
Evet. Peki Nuri Bey, zor bir iş yapıyorsunuz. Yapılabilecek bir hata da çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu başarıyı ve istikrarı neye borçluyuz efendim?
Güler yüz, kalite, güven.
Ve yaptığınız bütün işlerin de arkasındasınız tabii firma olarak.
Tabii ki bütün işin arkasında sıkıntı olduğu zaman tekrardan
Çözüm buluyorsunuz.
çözüm buluyoruz, yapıyoruz. Yapamadıklarımızı tekrardan yapıyoruz. Müşteriyi hiçbir zaman mağdur etmiyoruz. Elimizden gelen en iyi şekilde işini teslim ediyoruz.
Yani önemli olan müşteri memnuniyeti diyorsunuz.
Tabii ki müşteri memnun olduktan sonra biz de memnun oluruz.
Dürüstlük aslında, yani temelinde de bu var.
Tabii ki müşteri, her şey müşteridir.
Ve müşteri her zaman haklıdır politikasıyla hareket ettiğini söylüyor. Ya kul yapısı olabilir, bir sıkıntı da olabilir ama bunu çözüme kavuşturabilmek önemli aslında.
Tabii ki müşteri beğendikten sonra biz daha çok mutlu oluyoruz.
Bu daha büyük keyif veriyor, daha büyük haz veriyor size, daha çok mutluluk veriyor aslında.
Evet, işimizi o zaman daha çok sevmeye başlıyoruz, daha çok ilerlemeye başlıyoruz, daha kaliteli, daha güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
Daha nasıl üretebiliriz bunları düşünüyorsunuz.
Tabii ki nasıl daha çok merdiven çıkabiliriz?
Seviyorsunuz da ama mesleği.
Tabii ki sevmesek bu mesleği yapmayız.
Evet. Ekibiniz peki kaç kişi? Şimdi ekip de olmadan olmaz bu işte. Ee, çok uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz burada. Ekip sayınızı öğrenebilir miyiz efendim?
Ekip sıramız toplam totalde altmış kişi. Döşeme olarak beş kişi çalışıyoruz. Yıkamacılarımız var, tamircilerimiz var, elektrikçilerimiz var, kaynakçılarımız var. Totalde altmış kişiyiz.
Bu çok ciddi bir istihdam sayısı. Yani özellikle şu an günümüze baktığımız zaman e, bu konuda da biz tebrik ediyoruz size.
Evet, şu, e, altmış kişiyle çalışıyoruz ama ekibimizi daha da güçlendireceğiz.
Daha farklı e, elemanlar almak bu kadroyu mu genişletmek anlamında?
Tabii ki kadroyu genişleteceğiz, yeni işlerimiz var, onlara yöneleceğiz.
Neler peki bu yeni işler kısmetse?
Orayı söyleyeyim.
Sürp- sürpriz mi olsun diyelim. Peki e, bölge olarak nelerle çalışıyorsunuz? Hani bu ürünleri nerelere gönderebiliyoruz? Müşteri portföyünüz nerelerde? Bunları da öğrenebilir miyiz efendim?
Ya, müşteriler özellikle dükkanlarımıza gelir.
Buraya kendinize geliyor.
He, dükkanlarımıza gelir, yerinde hizmet veririz. He, dışarıda e, kargolarımız var, mevcuttur, gönderiyoruz. Ürünlerini arıyorlar bizi, ürünlerimizi kargoyla teslim ediyoruz, gönderiyoruz.
Hani biraz arz talep meselesi aslında işiniz.
Tabii ki.
Peki hedeflediğiniz yerde misiniz firma olarak? Ya da bundan sonra bu hedeflerde, hayallerde neler olur? Çünkü sektöre çok ciddi bir emek vermişsiniz. Siz olun, Özgür Bey olsun, bunu da söylemeden geçmeyelim. Hayal ettiğiniz yer burası mı? Ya da bundan sonra kısmetse tabii neler olacak?
Hayal ettiğim yer daha burası değil, daha bunun üstü.
Hayallerime tam kavuşamadım.
Yani daha farklı şubelerde şu an dört tane yeriniz var. Misal bu beş, altı diye devam mı etmesi için?
Evet. Evet, aynen o şekilde.
Bunun için de biraz zaman lazım galiba.
Tabii ki zaman olmadan olmaz bu işler.
Ama bu hedef de hayalde hiç bitmeyecek. Yaşam boyu devam edecek.
Aynen öyle. Bir, bir çıta koyuyoruz, o çıtaya yetişiyoruz, bir hayal daha kuruyoruz hemen üstüne.
Evet. Biz bu yolda sizlere başarılar dilerim ve içerideki ekip de hep aile, aileden insanlar. O da başarıya yansımış çünkü. O havada var içeride. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Kendi aile e, bünyemizle çalışıyoruz.
Tüm aile bireylerinize de buradan selamlarımızı, saygılarımızı göndermiş olalım. Herkesi buraya davet edelim o zaman. Gelsinler, görsünler.
Edelim.
Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler, bir tanışmış olurlar.
Tabii ki.
Başarılarınız her zaman daim olsun Nuri Bey. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sağ olun.